Herkese merhaba. Amerika'nın savunmada en hızlı büyüyen yeni bir oyuncusu var ve bu şirket henüz startup. İsmi Anduril. Firmanın sattığı şey sadece yeni teknoloji drone değil, savaşta kazanmayı sağlayan yazılımı. Şimdi siz abone olurken ben de anlatıyorum. Anduril iki bin on yedide kuruldu. Şirketin mantığı basit. Daha ucuz otonom sistemlerle daha pahalı tehditleri durdurmak. Çekirdek yazılım teknolojisi Lattice. Bu yazılım radar, kamera ve diğer sensörleri tek ekranda birleştiriyor. Dronların ve sistemlerin birlikte çalışmasını hızlandırıyor. Ürettiği ürünlerden bazıları Roadrunner anti-drone önleyici, Bolt M kamikaze mini drone, Ghost keşif drone'u, Ghost Shark otonom denizaltısı gibi pek çok ürünü bulunuyor. Anduril savunmayla teknolojiyi hızla birleştirerek daha üstün sistemler sunarak fark yaratmayı hedefliyor. Güncel verileri beş Haziran iki bin yirmi beşte iki buçuk milyar dolar yatırım aldı ve değerlemesi otuz buçuk milyar dolara çıktı. Mevcut durumda şirket halka açık değil, karlılıkları açıklamıyor. Ama iki bin yirmi beşte geliri yaklaşık bir milyar dolar seviyesinde tahminler var. on Eylül iki bin yirmi beşte Avustralya'dan Ghost Shark için bir nokta yedi milyar dolarlık büyük bir anlaşma duyurdu. Sonuçlar açıklanmasa da tahminler gayet yüksek. Teknolojileri çok şey vaat ediyor gibi görünürken savunma bütçeleri, siyaset ve hızlı üretim ölçeklenme zorluluğu göz önünde bulundurulmalıdır. Firmanın gelişmelerini birlikte takip edelim. Firma hakkında sizlerin görüşlerini merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Dinlediğiniz için teşekkürler.